Abi abi bitte abi abini sikerim. Hype to what can I do Fatih Terim. Hey George versene borç. Olmaz Michael bende de yok. Mert abi aka Bonsai Rap. 31 check.
300 500 300 500
300 500 300 500. Harbi kafa cool kara. Okul mokul yok ama cep full para. Hey bring mir ein Eistee Peach. Aber mit Zitrone Geschmack.
Abi abi bitte abi abi nicht dissen. Abi abi bitte abi abi nicht dissen. Abi abi bitte abi abi nicht dissen. Abi abi bitte abi abi nicht dissen.
Bilir misin? Sen biber kızını bilir misin? Sen jopun tadını bilir misin? Söyle kırık otobüs camı bilir misin? Söyle Allah aşkına.
Üç bile takım vardı black Lambo black, siyah Glock. Ölüler gününü kafana tak. Dünyada en zengin mezarı kap. Yenilmez güç için bin adıma.
Ben mi? Zor günlerimde hep sen yanımda vardın. Oh, ah, günlerdi.
Are you winning, son?
You tell me that you love me, but what's the price I've gotta pay?
Sataşabilirim sana bu gece, arıyorsa kaçma, sapıtıyoruz iyice. Yanaşabilirim hani yanına, unuturum yolu beni bırak hadi evime. Dolaşıyor şehri yedi makina, sarılırken dikkat et canoların beline. Kapatıyorum suratımı kayıta, bir şekilde bulup hemen yapıyorlar GBT. Yine bir çözüme varamadık zaten, evimiz kira buna yetiyoruz anca. Beni sal önümü göremem birader, ölüme alışamadım deniyorum hala. Bu kadar dert yaşanır mı 23 yaşımıza bastık, yakaladı kartel. İşimizi çözüyor bir tabanca ve maske. Başarırsam belki benle gururlanır anne. Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu soları Nike'dan. Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Pat pat yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Alkol bir yanda, kurusu elimde. Gümüş dişimde altın.
İyi bir şey söyledim. Niye sorguluyorsun?
Daha iyi bir şey duymak için.
Ananı sikerim senin.
Ya niye böyle yapıyorsun Polat ya?
Selam bebek çakal ben hola. Viski harcamadan içemedim kola. Sordum burcun nedir dedi kova. Deyince duramadım. Lütfen lütfen. Cam bardak olsun lütfen. Alın üstümden lütfen. Sen püflesen ben küsmem ya.
Tamam. Başlıyoruz. Dikkatini topla. Hız. Ben hızlıyım.
Hevesim yok, derdim çok.
Boş laflarınıza karnım tok. O limana söyleyin kül oldu gemi.
Hey kids.
Bana mahallede ne diyorlar biliyor musun? Deli diyorlar, anne reçete.
Diyorlar hani reçetem sırıtıyor ay bana geceden.
I'm alone and look at me. There's nobody around me. Nobody likes me, man. It is what it is. Sometimes in life, people are not gonna be around you to motivate you. They're not gonna be around you to push you, to celebrate you, to applaud you. You gotta do it on your own.